L'Oreal Paris'te Yıldızların Makyaj Sırları.
Ben Cem Bozkurt Erdem. L'Oreal Paris'ten güzelliğinizi taçlandıracak iddialı bir makyaj önerisi.
Bronz ışıltısına hazır olun. Beyoncé'nin ışıltılı bronz tenine kolayca sahip olabilirsiniz.
Glam Bronze, altın ve bakır yansımalarıyla doğal bronzluk ve inci parlaklığı veriyor.
İki tonuyla tek ya da kombine edilerek kullanılabilir. Doğal görünüm için uygulamadan önce fırçadaki fazla pudrayı silkeleyin. Nemlendirici içeriği ve on koruma faktörü sayesinde cildi güneşe karşı da koruyor. Gözlerinizdeki ışıltıyı Chrome Intensity yüz seksen dört ile sağlayabilirsiniz. Kaş altına yoğun uygulayarak ekstra ışıltı katın.
Double Extension Serum Maskara ile iki aşamada daha uzun görünümlü kirpikler.
Serum içeren beyaz formül, kirpiklerinize fiber baz ekleyerek onları güçlendirir. Bazı sadece kirpik uçlarına uygulayın. Maskara, fiber bazları boyayarak kirpiklerinizin daha uzun görünmesini sağlar.
Glam Shine Six Hours'la makyajınızı tamamlayın.
Shine Fix teknolojisi dudaklarınıza dolgunluk ve parlaklık kazandırır.
Yaz için favori makyajım bu.